Alkışlarımız bu gecenin hanımefendisi ve beyefendisi. Yanıma damat bey kocaman bir alkış gelsin çırpın. Alkışlar mı? Hoppa. Kızlar bir destek gelsin bakayım kızlar yapın.
Beni de yalana inandırıyorlar. Sevgilim alkışlıyorlar. Çalsın davullar, oynasın dostlar. Düğünümüz var.
Kızlar alkışlar bu kadar mı? Çırpın elleri kaldır bakayım.
Onlar hepsi biz tek değilim.
Yavaş yavaş geliyoruz.
Sakın abarttım sanma. Seninle ölüme
Nerede bu akrabalar bir alkış yapsın çırpın.
gidelim sevgilim.
Hoppa.
Onlar hepsi biz tek diyelim. Sakın abarttım sanma. Seninle ölüme bile giderim.
Damat sen de katıl biraz, damat sen de katıl bakayım. Hoppa. Hocam klip çekiyorsun bari çal. Çırp elleri kaldır bakayım.
Bekarlık sultanlık diyorlar. Beni de yalana inandırıyorlar. Biz el ele verince sevgilim alkışlıyorlar.
Bravo çırpı.
Çalsın davullar, oynasın dostlar. Düğünümüz var.
Şarkıyı okuyorsun.
Evlenelim sevgilim.
Hoppa. İşte.
Onlar hepsi biz tek diyelim. Sakın abarttım sanma. Seninle ölüme bile giderim.
Son iki ışıklar.
Evlenelim mi sevgilim? Onlar hepsi biz tek diyelim.
Şafak.
Sakın abarttım sanma. Seninle
Kızlar kocaman bir alkış gelsin. Kızlar yapmayın. Işıklar, ışıklar. Hakan Bey. Kızlar bir destek gelsin bakalım sağ taraf şarkı oku.
Onlar hepsi biz tek diyelim. Sakın abarttım sanma. Seninle ölüme bile.
Çırpı kocasını seven bir alkış yapsın çırpı. Kızlar bir Destek gelsin bakayım. Oo! İça, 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 iça. Ya bakayım. Damat devam et, devam et, sana geliyor. Hoppa. Damat biraz ortaya gel, damat devam et, devam et. Bağlıyorum ben şimdi, hazır mıyız? Haydi gel.
Güzelliğimi gören oluyor. Benim gibi yeryüzünde. Yok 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 yok. Bana benzemeye çalışanlar. Şu fizik, bakış, şu duruş hiçbirinde yok. Güzelliğimi gören oluyor. Benim gibi yeryüzünde. Yok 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 yok. Bana benzemeye çalışanlar. Çok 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 çok. Şu fizik, bakış, şu duruş hiçbirinde yok. Hop dedik be dedik.
Çırpı bir alkış gelsin, çırpıya bakayım.
Yanlara bakıyorum yüzüne gözüne estetik. Biraz daha çabalarsan tam benzedik, tam benzedik. Nerede bu orijinallik? Nerede bu hanımefendilik? Onlar benim güzelliğime kurban olsun. Çekemeyenlere dert olsun. Beni doğuran anaya helal olsun. Al şimdi sana kapak olsun.
Devam, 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 devam.
Onlar benim güzelliğime kurban olsun. Çekemeyenlere dert olsun. Beni doğuran anaya helal olsun. Al şimdi sana kapak olsun.
Kızlar devam et, devam et. Bak ne geliyor, hazır mısın? Hadi geliyor. Son, iki, son, iki, üç, şimdi. Hop. Otur oradan. Damat sana çat çat çalacağım ben. Devam et geliyor. Kızlar alkışlar bu kadar mı? Kızlar yapın. Son, iki, son, iki.
Kızlar ben bir sevdiğimi aldım diyorum, damat tut bakayım kolundan. Bakalım sağ taraftan ne kadar ses geliyor bu akşam, çırpın. Damat tut bakayım kolundan. Hazır mıyız? Sevdiğimi aldım. Dediğimi yaptım. Bir düşmanların nispet. Candan bakın. İçe atlayın bakayım. İçe, içe, içe. İpe atlayın bakayım. Hoppa. Devam, devam, devam. Bak geliyor. Bak geliyor. Şimdi. Ya bakayım. Dost dediler, çekemediler. Sizi gidi kurtlu kahpeler. Görüyorum zirveden düşmeler. Beter olasınız benden beter.
Dost dediler, çekemediler. Sizi gidi kurtlu kahpeler. Yürüyorum zirveden düşmeler. Beter olasınız benden beter. Dost dediler, çekemediler. Sizi gidi kurtlu kahpeler.
Kapatayım mı?